Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Nasıl hafta oluyor? Güzel mi? İyi mi? Güzel. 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 Arkadaşlar, hemen şunu söyleyeyim. Ben bu videoyu Raw'dan önce çekiyorum. Ona göre. Raw'dan önce çektiğim için Raw'da bir şey olursa bilemem. Ama güncelliğini yitirecek bir video olduğunu zannetmiyorum. Haberiniz olsun. Öncelikle konumuz yine C M Punk tabii ki. Bu hafta arkadaşlar C M Punk şu an güreşin dünyadaki bir numaralı gündemidir. O yüzden de C M Punk'la ilgili videolar tabii ki de gelecek. <coughs> Sadece gündemle ilgili değil, daha geçmişle ilgili videolar da yapabilirim. Güzel olabilir, haberiniz olsun. Şimdi öncelikle C M Punk'la ilgili internette gezinirken bir tane bir şey gördüm. The Sportster'da, ki benim de çok kullandığım sitedir zaten biliyorsunuz, haberlerde falan. Güncel haberleri paylaşıyorlar ve ben de onu, onları kullanıp buradan kendi yorumumu yapıyorum. Şöyle bir şey, Matthew Wilkinson'ın kendi yazdığı yazı bu. <coughs> beş WrestleMania kırk maçı W W E should book for C M Punk için booklayabileceği, yani mantıklı olan beş ve mantıksız olan beş. Booklasın, booklamasın. beş booklasın, beş booklamasın diye kendi fikrini belirtmiş. Ben de bakalım katılıyor muyum şu an? Ee, beraber bakalım. Ee, yani aslında C M Punk'a rakip seçiyoruz WrestleMania için. İsterseniz gelin bakalım. Şimdi on, should. Bu olabilir diyor. Ee, challenging the Ring General, Ring, e, Ring General Gunther. Şimdi Gunther Intercontinental şampiyonu ve WrestleMania kırka kadar ben bu kemerle gideceğini düşünüyorum. Ee, bunu olabilir demiş C M Punk'a rakip olarak. Ee, şimdi tüm zamanın en uzun süreli Intercontinental şampiyonundan bahsediyoruz, Gunther. Ve onunla ilgili aslında Dream maçımız benim, sizin olmayabilir. Brock Lesnar. Çünkü Brock Lesnar'la ilgili çok söylemi var. Brock Lesnar'ın da onunla ilgili konuşmuşluğu var. O yüzden ben WrestleMania kırkta hani C M Punk'ı pek düşünmüyorum. Ama bu sadece olmayacağı anlamına gelmiyor. Hani C M Punk'ın Intercontinental şampiyonluğuna mı gidecek? Böyle bir şu anlık hiçbir şey yok. Ee, ama C M Punk'la Gunther'in WrestleMania kırkta maç yapması tatlı olur, doğruyu söylemek gerekirse. Ama sürece baktığımız zaman sanki C M Punk Intercontinental değil de farklı bir şekilde farklı yerlerde güreşeceğini düşündüğüm ve tahmin ettiğim için ben bunu çok hani olabilecek bir şey olarak görmüyorum. Ama olsun mu? Tabii ki olsun. Shouldn't mesela. Cody ile. Former A E W star, eski A E W yıldızı Cody ile güreşmesin demişler. Şimdi Cody ile C M Punk'ın feud'u çok güzel olur. Cody ile C M Punk'ın. Ancak an itibariyle yorum yapacak olursam gerek yok gibi. Çünkü Cody Rhodes şu an şirketin en tepesindeki babyface ve C M Punk geldi gibi hemen pat diye heel olacak hali yok ki C M Punk birazcık gri bir karakterdir. C M Punk iki bin on bir yılından itibaren grileşti. Ondan öncesinde iki bin, iki bin sekizde falan face'ti. iki bin dokuzda bir heel turn yaptı Jeff Hardy'ye karşı. Ondan sonra iki bin on yılında falan bu adam heel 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 gidiyordu. Straight Edge Society, New Nexus. New Nexus sonrası işte adam face turn yaptı ama yine de gri takıldığı dönemleri vardı.
Yani bir öyle bir böyle takıldı dönemleri. Ancak bariz şekilde şu an bakıyoruz ki C M Punk destek alacak. Ha, bu onun heel olmayacağı anlamına da gelmez. Belli olmaz yani ne olacağı ama ilk başta direkt bunu yapmaması lazım. <coughs> Cody'nin öyle bir konumu var ki şu an şirkette tepedeki babyface. Ve bunu sekteye uğratmak istemezsin C M Punk'la rakip yaparak. O yüzden hiç gerek yok. Hiç gerek yok C M Punk'la Cody'nin feud'una. C M Punk'ı farklı şekilde değerlendirebilirsin. Aşağılarda geleceğini tahmin ediyorum. Şu an hepsine bakmadım. Should Drew McIntyre. Drew McIntyre'la C M Punk'ın WrestleMania kırk maçı olabilir. Ki bakın, bakın burada da bir bilgi vermiş. WrestleMania kırktan sonra McIntyre'ın kontratı zaten bitiyor. Evet, yeni bir kontrat hala imzalanmadığı yönünde haberler var. Ki C M Punk'ın geri dönüşünde Drew McIntyre maçı da kazanamadıkları için bayağı öfkeli şekilde arka alana gidiyor. Hatta ve hatta arka alandan bazı söylentiler geliyor. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Yalansa da hani şey yapmayayım size. İşte birazcık sağa solu tekmeledi ve çok öfkeli şekilde gitti. İşte üstüne fırtlı fırlattı falan filan böyle muhabbetleri var. Bilmiyorum. Drew McIntyre'la C M Punk şu an bana alakasız geliyor. Hani çok daha farklı, çok daha etki yaratabilecek rakipleri var. Çok daha iyi ring içi sergileyebileceği rakipleri var. O yüzden şu anlık ben Should dese de burada hani arkadaş C M Punk'la Drew McIntyre evet olabilir. Ben şu an mantıksız görüyorum. Şu anlık. Shouldn't Viper. Viper'la maça çıkmasın. Olmasın. Evet, mantıklı. C M Punk, Randy Orton aynı gece geri döndüler. Biri bir buçuk yıl, biri neredeyse on yıl sonra. Bu gidişatta ikilinin karşılaşması birazcık gereksiz geliyor bana. Ama yine şu tatlı detayı unutmayın. C M Punk döndüğü zaman taunt'unu çekti Randy Orton'un. Randy Orton el salladı, Randy de ona el salladı. Yani ikisinin hem geçmişi var aynı zamanda, e, şirkette. İster miyim? İsterim aslında. İkisi de çok büyük iki güreşçinin maçı ama sanki bana hani C M Punk'a şu anlık çok bir şey verebilecek bir feud gibi gelmiyor. Randy Orton tarafından bakarsak Randy Orton insanlar bu şekilde gelince ana kemere gitsin diye bir, e, beklentileri var. Bekleyip göreceğiz. Ama şu anlık sanki C M Punk'la, çünkü şu anlık diyorum bakın WrestleMania Nisan'da. Hadi Kasım'ı saymayın. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. dört ayımız var. Nisan'ın işte tam kaçı başları falandır. Bir dört ay gibi bir süremiz var diyelim. Net dört, dört buçuk ay diyelim. Burada bir şeyler olması lazım. Önümüzde Royal Rumble var. Royal Rumble zaten çok etkili olacak. Royal Rumble'ı C M Punk'ın kazanma ihtimali geldiği gibi bence direkt var. Onu da söyleyeyim. Ama bilmiyorum. Yani Randy Orton olmayabilir şu an rakip. Should. Çok güzel olabilir. Bakın şimdi ben de bekliyorum. Mesela insanlar diyor ya Nakamura ile maç yapsa, ısınsa da sonra Seth'e gider falan.
C M Punk Raw'da olacaksa ki olacak gibi. Buradan da Nick Khan'ı kutluyorum. Ee, çünkü Raw'ın şeyleri bir tık bekletildi galiba. Hani Raw televizyon anlaşmaları bilmem ne falan filan birazcık daha henüz yapılmamıştı. E, Randy Orton'la C M Punk geldi. E, bu adamlar Raw'da olacaksa geçmiş olsun zaten. Anladın mı? Şimdi daha da değerli oldu. Daha da çok para imzalarlar bazı şeyleri. Neyse, güzel, bunlar ticari hamleler. Judgment Day biliyorsunuz ki uzun zamandır Raw'da en ön plandaki olay. Judgment Day çevresinde ona rakiplerle beraber hani Cody, işte ya biliyorsunuz Seth Rollins vardı, işte Jey Uso var, Sami Zayn, Kevin Owens falan vardı. Sonra ayrıldı bazı şeyler. C- şey gitti, Owens gitti, Jey Uso geldi, yine devam ediyor. Yani dönüp dolaşıp hep Judgment Day'e rakip kişilerle feud'lar izliyoruz. Hep main eventlerde aynı olaylar, hep kapanışlar aynı tarz şeyler. Hep canımız sıkıldı, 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 sıkıldı derken Survivor Series'de patladık. Judgment Day böyle devam ederken C M Punk'ın Judgment Day ile feud'a girmesi çok mantıklı olur. Orada güreşebileceği isimler de var. Bir kere mesela Dominik'le bile geçmişi var, anladın mı? Straight Edge Society zamanını hatırlayın abi. Maskeli C M Punk. Hatırlayın abi o zamanları. Dominic o zamanlar gencecikti yani. Güzel zamanlardı. Finn Balor'la yapabilir. Finn Balor'la mesela bence çok da güzel olur maçları. Gerçekten Finn Balor'la C M Punk'ı. Yani şöyle söyleyeyim. Judgment Day'e karşı gelen bir C M Punk'ın Finn Balor'la maçı. Beğen, beğenmiyor musunuz? Bence beğendiniz ama bir de videoyu beğenin hadi. <laughs> Bence çok güzel olur. Devam. Shouldn't. Aynı fikirdeyim. Bak. C M Punk, Stone Cold. Stone Cold işte güreşte hadi WrestleMania otuz sekizde falan ama bir daha hadi bir de C M Punk için gelsin. Gelmesin. Bence hiç gerek yok. Ya ihtiyaç yok yani, anladın mı? <coughs> WrestleMania'da bir yüzleşme şu fotoğraftaki gibi, şuradaki gibi çok tatlı olabilir. Çok manidar olur. El sıkışmaları müthiş olur. Ama maç bence olmasın. WrestleMania kırk hiç gerek yok. C M Punk oraya daha amacı olarak gitmesi gerekiyor bence. Hani Stone Cold'da amacı olamaz. Stone Cold'da konuşa konuşa feud'a mı girecekler? Hayır. Stone Cold'un geri dönüşü çok büyük bir olaydı. Maça çıkacak olması daha büyük olaydı Kevin Owens'la ve çok tadımlık yaptılar. Stone Cold gelmeden Kevin Owens kendi kendine feud yarattı. Farkında değil misiniz? Laf attı, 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 attı. WrestleMania'da Stone Cold geldi, hadi maça çıkalım. Maç yaptılar, bitti. Şimdi C M Punk'ta böyle bir şeye ihtiyacınız yok. C M Punk size çok daha şey, farklı şeyler vaat edebiliyor. Amacı olması gerekiyor WrestleMania kırka giden C M Punk'ın. Stone Cold bence o amaçlardan biri olamaz yani. <coughs> Çok iyi. Kevin Owens'la C M Punk'ın maçı, feud'u, promolaşmaları, her şeyi izlenir. Çok güzel olur ama WrestleMania kırk Benim mi beklentim büyük bilmiyorum. WrestleMania kırkta C M Punk'la ben böyle ana kemerlik bir olay bekliyor gibiyim. Belli olmaz tabii neyin ne olacağı yine. Ya sanki şey gibi geliyor bana. Bir tarafta Roman, Cody Rhodes diğer kemerler için, bu tarafta da Raw tarafında da işte Seth Rollins, C M Punk eksenli falan bir şeyler izleyecekmişiz gibi geliyor ama yine de belli olmaz. İnelim. Şuradan, aa yok abi, Brock Lesnar olmaz. Gerçekten olmaz. Olur ama olmasın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani aslında çok güzel olur. <laughs> Bir dakika yani şu an düşünüyorum da. Lesnar'la C M Punk ama ee, sıkıntılı olur. C M Punk başka işlere girsin, Lesnar başka işlere girsin. İkisi de çok büyük <laughs> ama yok, olmasın. Hadi geçtim. Şu kesinlikle bir numara. WrestleMania kırkta ne olmasını isterseniz C M Punk, Seth freaking Rollins. Dream Match, hep söylüyorum. Seth Rollins'i ilk gördüğüm zamandan beri bana C M Punk vibe'ı veriyor. Ana kadroda gördüğüm ilk zamanlardan beri vibe'ı veriyor. Tyler Black'ken zaten şeydi ama ana kadroda yapabildiklerini, özellikle Shield'a ihanetinden sonra geldiği noktada her zaman bana bir C M Punk vibe'ı veriyordu bu adam. C M Punk, Seth Rollins ki zaten şurada görmüş olduğunuz üzere burada küfürleşmeleri zaten hep yıllardır konuşulan konular da bunlar. Burada işte orta parmak göstermesi, sinirlenmesi, gerilmesi, hatta live event'te hakkında konuşması C M Punk'ın. Bir şey diyeyim mi? Biz çok büyük bir feud'a gidiyoruz. Bak, çok büyük bir feud'a gidiyoruz. Raw'da gösterilmiş olabilir şu an, bilmiyorum. Ben bu videoyu kesinlikle Raw'dan sonra yayınlıyorum zaten. Raw tepki videosu. Raw olduktan sonra. O yüzden çok heyecanlıyım ya. Bu Dream Match. Bu Dream Feud. Bu bu dönemde iki bin yirmi üç yılında insanların açıp Raw izlemesine sebep olacak. İnsanların açıp WrestleMania'da ben birinci gecenin main event'i kesinlikle olur. Birinci gecenin main event'i. Hep şunu düşünüyoruz değil mi? C M Punk gelip Rumble'ı kazanır, Seth Rollins'in kemerine gider WrestleMania'da. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Belki böyle olmayacak. Belki başka şekilde gidecekler. Değil mi? Abi olabilir. Her türlü isterim. Ne olursa olsun şu ikilinin feud'unu izlemeyi isterim, maçını. Kemerle olacaksa daha da isterim yani. yüzde yüz katıldığım bir şey. Shouldn't. Kesinlikle Roman'la Roman'a bulaşmasın C M Punk. Arkadaşlar, isteriz değil mi? C M Punk gelsin, şirketin en büyük şampiyonunu yensin de o kemer alsın. İster misin? İstersin. Bulaşmasın. Çok yanlış zaman. Aynen burada da yazıyor bak. <laughs> It's not the time. It's not time to challenge. Hayır abi. Şu an Roman Şöyle söyleyeyim. Popülerlik ayrı şey, satışlar ayrı şey, o ayrı şey, bu ayrı şey. Hepsini bırakın. C M Punk inanılmaz popüler şu an. Ne olursa olsun. Müthiş bir marka. Geri döndü. Raw'da bakalım ne olacak, Raw'a ne katacak bilmem ne falan diyorsunuz ama Roman bambaşka bir seviyede şu an. O yüzden Roman'ın yenilmesi çok büyük olay. Ben C M Punk'ın şu an geldiği gibi Roman'ı falan yenebileceğini düşünmüyorum. Cody'ye bunu istedi bir sürü insan. Geldi, o tamam. <coughs> WrestleMania otuz sekizde geldi. WrestleMania otuz dokuzda Roman'ı yener. Yenemedi. Tabii uzun bir sakatlık süreci var, doğru. Olmasa da yenemeyecekti bence. Yenemeyecekti. Şu an pişirilmiş, daha büyük noktalara gelmiş Cody Rhodes Roman'ı yenebilir. C M Punk çok büyük güreşçi. Müthiş bir reklam olur. Müthiş rating olur. Çok büyük olay olur. Roman Reigns, C M Punk, WrestleMania kırk main eventi. Ama yanlış zaman. Yanlış zaman Roman için. O yüzden bence o, yani şöyle bir düşünün bak. Evet, bandrol olarak, marka olarak çok büyük maç. Ama C M Punk, Seth Rollins diğer kemer maçı. O da bir ana kemer arkadaşlar. Onun da değerini artırmamız gerekiyor. Hazır Cody de eğer Roman'ı yenecekse öteki taraftaki çok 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 daha ilgi çeker. Bazı şeyler için. C M Punk için de Seth Rollins için de çok iyi olur. O yüzden ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Burada da e, çok güzel bir konu yapmışlar. Güzel bir konuya değinmişler. Ben de zaten hani hep düşünüyorum ya, şununla maç yapsa şöyle mi olur lan, bununla feud'a mı girse. Tam da bu konu denk gelmişken bunu size göstererek kendi yorumlarımı aktarmak istedim. Haberiniz olsun. Güzel. Güzel. Bu aralar güzel şeyler oluyor. Umarım daha da güzel şeyler olur. Nazar değmesin oğlum. Bak hep gülüyoruz, mutlu oluyoruz da. Umarım bu <laughs> sekteye uğramaz yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Videolar, yayınlar tam gaz devam ediyor.